Yaşadıkları DEĞİŞİMLERİYLE şaşkınlık ayarlarınızla oynayacak 24 ünlü. Hayatımızın belli dönemlerinde ekranlarda gördüğümüz bu isimlerin bazıları zirveden aşağıya inerken uzun zamandır ortalıkta görünmediler. Bazıları ise iyi yönde ilerleyip değişimleri olumlu yönde ilerlemiş. İki türlü de çok şaşırtıcı dönüşümler olduğu kesin. 24. Ecem Kanun. Ayşecik dizisinin minik kızı Ecem Kanun şimdi genç bir kız. 23. BBG Melih. Zamanında ülkenin yarısını kendine bağlayan BBG Melih şimdilerde bir kebapçı dükkanı işletiyormuş. Yeşilçam'ın çok ünlü olmasa da yakışıklılığıyla akıllarda kalan oyuncusu Sertan Acar şimdi bir dişçiymiş. 21. Bayhan. Popstar yarışmacısı Bayhan son olarak bir dizide oynamış. Şimdi ise Ortaköy'de küçük bir çiğ köfte dükkanı işletiyormuş. 20. Burçin Abdullah. Üvey Baba dizisinin Lamiyası Burçin Abdullah 27 yaşında. 19. Rüştü Asyalı. Keloğlan'dan sonra kolay kolay göremediğimiz oyuncu Rüştü Asyalı. 18. Kaan İşçil. BBG'nin birincisi Kaan İşçil. Yarışmadan kazandığı parayla bir tur şirketi kurmuş. 17. Zeynep Değirmencioğlu. Yeşilçam'ın Ayşeciği Zeynep Değirmencioğlu. 16. Engin Akyürek. Türkiye'nin Yıldızları yarışmasından sonra epey yol alan Engin Akyürek. 15. Zeynep Özkaya. Sihirli Annem'in küçük çileği Zeynep Özkaya. 14. Caner. Gelinim Olur Musun yarışmasından Caner bir filmde cinci rolüyle ekran karşısına çıkmaya hazırlanıyormuş. 13. Jale Azaklı. En son Babalar Duyar'ın Ceren'i Jale Azaklı. 12. Aydın Babaoğlu. Keloğlan filminden biricik rolüyle tanınan Aydın Babaoğlu 6 yıl önce hayatını kaybetmişti. 11. Firdevs. Popstar yarışmasından Firdevs şimdilerde İstanbul'da vokalmiş. 10. Merve Erdoğan. Bücür Cadı dizisinin Zeliş'i Merve Erdoğan şimdi genç bir kız. 9. BBG Eray. BBG Eray şimdilerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunan Bimtaş'ta çalışıyormuş. 8. BBG Hülya. BBG Hülya en son butik açma uğraşlarında olduğunu belirtmiş. 7. Nur Kulakoğlu. Küçük Besleme dizisinden Nur Kulakoğlu. 6. Abidin. Popstar yarışmasında birinci olan Abidin son olarak TV8'deki Ütopya yarışmasında görülmüştü.
5. Gülşah Alkoçlar. Küçük Gülşah ile izlediğimiz Hülya Koçyiğit'in kızı Gülşah Akkoçlar. Şimdi 45 yaşında. 4. Ahmet Sezerel. Hababam sınıfının çalışkan Ahmet'i Ahmet Sezerel. 3. Ayşe Can Tatari. Çocuklar Duymasın'da Duygu karakterini canlandıran Ayşe Can Tatari. 2. Beren Saat. Türkiye'nin Yıldızları yarışmasında izlediğimizde bu kadar çok ünleneceğini kimse tahmin etmemişti. Artık gerçek bir yıldız Beren Saat. 1. Sinem. Gelinim Olur Musun yarışmasıyla bilinen Daldan Dala Sinem.